Tüketicileri korumaya yönelik 28 Mayıs 2014 tarihinde değiştirilmesi planlanan Tüketici Koruma Kanunu ticari hayata da yeni düzenlemeler getiriyor. Yasayla birlikte ikinci el satışı yapılan ürünlere de asgari bir yıl garanti kapsamı getirilmesi zorunlu kılınıyor. Tüketici Koruma Kanunu'nda 28 Mayıs 2014 tarihinde yapılması planlanan değişiklikle bundan böyle sektöre yeni yükümlülükler getiriliyor. Satışa yapılan her çeşit ikinci el ürünü kapsaması planlanan kanun ile tüketici koruma altına alınarak satıcıların ürünlerine bir sene garanti yapması şartı getiriliyor. Vatandaşa gönül rahatlığıyla alışveriş yapma imkanının sunulacağını belirten tüketici uzmanları, ikinci el eşya satışlarında yeni kanun ile bir yıllık garanti süresi şartı getirildiğini açıklıyor. Mesela bit pazarından aldığınız bir ürünün hiçbir garantisi yoktu. Şimdi ise kanun çerçevesinde satıcı ürününden bir sene boyunca mesul olacak. İkinci el ve yapıt sözleşmelerine de yeni haklar getiriliyor. Bu imkanlar yeni yasanın getirdiği en büyük haklardan yalnızca birkaçıdır dediler. Ancak Kars'ta ikinci el satışı yapan mağaza sahipleri bu uygulamanın tutmayacağını bildirdiler. Satıcılar, örneğin biz bu eşyaları tayinleri çıkan memur kesiminden alıyoruz. Bunlar bu şehirden gidiyorlar. Arızalı durumda biz kimlerle muhatap olacağız dediler.
Valla bu süreç bence biraz saçma yani, tutmaz. Yani şimdi biz buradan tayincilerden alıyoruz. Adam asker, polis. Malzemesini alıyoruz. Bu tayini çıkıp gittiği zaman onun peşinden gidip de vay da senin malzemen arızalıdır, çalışmıyor diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Yani ikinci elin garantisi olmaz. Bu işte tutmaz yani. Yani artı bir de yani şimdi biz sıfır mobilya satmıyoruz burada. Sıfır değil. Mesela hani bugün sıfır beyaz eşya satan mağazalar, onların servisi var veyahut da fabrikası var. Arıza olduğu durumda garanti verebiliyor, oradan değiştirebiliyor. Peki biz yani bizim nasıl bir imkanımız olacak? Biz yani aldığımız ailelere bunu diyemeyiz ki. Valla şimdiye kadar hiç denk gelmedik ama illaki de oluyor yani. Arada bir de oluyor. Ama sonuçlarla çok piyasanın altında olduğu için, fiyatlar çok ucuz olduğu için böyle bir talebe de gerek duymuyorlar.